Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Manisa'daki liseleri iki şekilde inceleyeceğiz. İlk önce taban puan sıralamasına göre Manisa'daki liseleri listeleyeceğiz. Daha sonra üniversite sınavındaki başarılarına göre liselere bir göz atacağız. Görseldeki tabloda liseler taban puanlarına göre sıralanmaktadır. E, detaylı bakmak için ekranı durdurup puanları inceleyebilirsiniz. Ayrıca bu tabloların bitiminde ikinci inceleme tablomuz başlayacak arkadaşlar. Bu tabloda ise Manisa'da yer alan liseler üniversiteye yerleştirdikleri öğrenci açısından bir başarı sıralamasına tabi tutulmuştur. Manisa liselerinden mezun olan öğrenciler en çok dokuz Eylül Üniversitesi, Celal Bayar Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi ve Pamukkale Üniversitesi lisans programlarına yerleşmişlerdir. Manisa liselerini incelediğim bu video burada son buluyor. Sizin de söylemek istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmında belirtebilir ve bu konuya derinlik katabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.